Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, İstanbul Ümraniye'den sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucuları bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Yasin Köse, uzun yıllardır sektör içerisindeyim. Ee, doğma büyüme Ümraniyeliyim, Ümraniye Çarşılıyız. Ee, burada da hem komşularımıza hem misafirlerimize en kaliteli şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Ünsal, otuz beş yıldır kuyumculuk sektöründe hizmet vermekteyim. Doğma büyüme ben de Ümraniyeliyim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok uzun yıllardır burada hizmet veriyoruz. Peki Yasin Bey, bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz?
Şimdi bölge olarak kozmopolitik bir bölgede hı hı. ticaretle uğraşmaktayız. Ee, gerek ürün konseptimiz, e, gerekse mağaza içerisinde misafirleri ağırlama şeklimize, gerek kişiye özel tasarımlarla e, hizmet vermekteyiz.
Çok uzun yıllardır bu sektördeyiz. Güzel bir başarı söz konusu. Peki ileri yönelik hedeflerimizde, plan projelerimizde burayla ilgili neler planlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, zaten burası şubeleşmiş bir e, mağaza. E, başka bir semtte yine bir dükkanımız daha bulunmaktadır. Aynı zamanda işin ben e, perakende kısmıyla başlayıp daha sonrasında toptan olarak devam ettim. Hala orada da devam etmekte olan bir e, işletmemiz mevcuttur.
Perakende olarak başladığımız bu serüven toptan olarak da hizmet vermekte.
Evet. Şu anda hizmet vermekte e, aktif ve faal olarak. E, oradaki sistemimiz de kuyumculara aslında ürün tedariği yapmaktayız. E, bunun tabii bizim kendi işletmemiz açısından da çok büyük avantajları ve artıları var. E, dediğimiz gibi kişiye özel tasarımlarda ya da bir ürünle alakalı özel bir değişiklik yaptığımız zaman bunları hemen çok hızlı bir şekilde, çok net bir şekilde çözümleyebiliyoruz. Çok net cevaplar sunabiliyoruz. E, bu da zaten hem güven oluşturuyor, evet, hem vermiş olduğumuz sözleri tuttuğumuz için müşteri ilerisinde tekrardan bizi tercih etmiş oluyor. İstediği her şekilde, istediği her renkte, her türlü üretimini kendimiz direkt yapabiliyoruz. E, belirli sürelerimiz var. Bu süre zarfları içerisinde de teslimatını gerek buradan, gerek diğer şubemizden, gerekse kargoyla, yani her türlü hizmet e, sunabiliyoruz.
Peki İbrahim Bey'e dönmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum Yasin Bey. İbrahim Bey, buradan yatırımcılarımıza sizler neler tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi altın yatırımı uzun yıllardır bilinen bir yatırım aracı. Ee, hiçbir zaman da değer kaybetmediği için e, halkımızın zaten tercihi gene altın. E, biz de müşterilerimizi buraya bekliyoruz.
E, İbrahim Bey'in de söylediği gibi altın hiçbir zaman kesinlikle yatırımcısını üzmemiştir. Her zaman değer kazandırmıştır. E, Bizim sektör içerisinde de yapılan ticaretlerin, yapılan yatırımların Bilindik ve güvenilir firmalar tarafından yapılması gerekiyor. Çünkü sahtecilik, sahtekarlık bizim sektörümüzde de mevcuttur.
Maalesef.
E, gerek Ümraniye Çarşı'daki şubemiz, gerek Kartal Uğur Mumcu'daki şubemiz ya da e, toptan olarak devam ettiğimiz Bareli firması üzerinden e, bize ulaşım sağlayabilirler. E, her türlü yardımcı oluruz.
Uzun yıllardır zaten bu sektördeyiz.
Müşterilerimizi burada da evet.
Güven dersek bizde var, tecrübe dersek bizde var. Tabii ki herkese şubelerimize bekleriz diyebiliriz öyleyse.
Tabii ki. Her zaman bekleriz. Her zaman da yardımcı olmak isteriz. Hem fiyat hususunda hem burada bir atıyorum ürünle alakalı ikilemde kalınabilir. Yönlendirme açısından, kombin yapma açısından her türlü yardımcı oluruz. Olmak da isteriz. Her zaman da bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız. Peki e, neden siz, insanlar neden sizi tercih etmeli? Sizin farkınız nedir? Birçok tabii ki başarılı kuyumcumuz var ama e, neden insanlar burayı tercih etmeli?
Sektör içerisinde uzun yıllardır İbrahim abimin de hani e, büyük katkısı sağ, sağlıyor bize. E, aynı zamanda bizim de hani kendi tecrübemiz, aynı zamanda toptan yani bu altınların üretim serüvenini bildiğimiz için yani doğru ürün, kaliteli ürün, güncel ürün bunların hepsini burada bulabiliyorsunuz. E, aynı zamanda e, uzun yıllardır da ticaretin içerisinde esnaflık yaptığımız için e, güven de sağlıyoruz. Sonuç olarak burada tanınan isimleriz, tanınan simalarız. E, bunlar da güven açısından müşteriye de olumlu yansıyor. E, ticareten tabii ki bize de olumlu yansıyor.
Yasin Bey, sizce başarınızın sırrı nedir?
Şimdi uzun yıllardır esnaf oluşumuz, burada zaten bir güven problemi hani kesinlikle yaşamayışımız. Aynı zamanda biz olaya ticari olarak değil, içeriye giren her müşteri olarak hitap etmeyeceğim. Misafirimiz, konuğumuz olarak burada ilgi, alaka sunuyoruz. Yeri geliyor yeni evlenecek bir çiftin düğününü, mutluluğunu paylaşıyoruz. Yeri geliyor altın bozarken burada bir ev alacak ya da araba alacak kişilerin mutluluğunu paylaşıyoruz. Buradan herkesi mutlu bir şekilde uğurlamaya çalışıyoruz. Bu da zaman içerisinde bize olumlu olarak her zaman yansıyor. Yani ticaret ikinci plan, biz her zaman daha çok esnaf olma, iyi insan olma, bu şekilde ilerliyoruz.
Şahane, başarımızın sırrı bu öyleyse.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Bey'e dönmek istiyorum. İbrahim Bey, peki sizlere özel kampanyalarımız var mıdır?
Buyurun. Kampanyalarımız var. Ee, dediğimiz gibi her ayın ilk haftası özel indirimler yapacağız. Müşterimizi mağazaya bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Biz teşekkür ederiz.
Biz burada büyük bir aileyiz. Her zaman için dediğimiz gibi esnaflığımız ön planda. İndirimlerimiz, seçmiş olduğumuz ürünler, ürünlerin kullanımıyla alakalı herhangi bir süre olmadan vermiş olduğumuz garantiler. Bunlarla alakalı tüm müşterilerimizi bekleriz. Tanışmayan, bizi bilmeyen insanlarla tanışmak isteriz. Misafir etmek isteriz, ağırlamak isteriz. Bu hususta da bütün herkesi bekleriz.
Toptan ve perakende mağazalarımıza öyleyse herkesi davet ediyoruz.
Evet.
İbrahim Bey, son olarak sizler neler söylemek istersiniz?
Allah Ümraniye olarak e, Ümraniye halkına hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız. Sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.